Hocam merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız hocam?
İyiyim, teşekkürler. Sen nasılsın?
İyiyim hocam ben de. Hocam güçlüyüm ve neyim hocam?
Güçlüyüm, cesurum.
Cesurum. Biraz daha cesurum.
Bu da <laughs> en cesur.
<laughs> En cesurum.
Yani hayatımın kontrolü bende anlamı.
Süpermiş hocam. Hocam biz bugün soru çözümü mü yapacağız?
Evet, soru çözümü yapacağız. Üçüncü ünite soru çözümü.
Olur hocam. O zaman e, arkadaşlar önden hatırlatma yapıyorum. Biz bu soruları hocam kendi kitaplarımızdan çözüyoruz. Aşağıda da linkler de var. Bakmak isteyenler oradan ilgilenebilirler. Çünkü biz konu anlatımlarımızı da sene boyunca oradan yapıyor olacağız. O zaman hocam başlayalım mı?
Evet, başlayalım. İlk soruyla başlayalım. Evet. What does Susan ask Laura?
Hocam ne soruyormuş Suzan As?
Ne sormuş? Bakalım Laura'nın cevabı ne? Yes, he graduated from university last summer.
Geçen yaz diyor üniversiteden mezun oldu diyor.
Mezun oldu. He. He dedi de bir erkekten bahsediyor, değil mi?
Erkekten bahsediyor.
Yes ile başladığı için ben şimdi şıklardan yes no sorusu bulacağım. Mesela burada direkt C seçeneğine bakayım ben.
Gitti hocam.
What was the milestone in your brother's life?
What was demiş.
Milestone ne demekti?
Ne demekti hocam?
Ne demekti? Dönüm noktası.
Dönüm noktası.
Evet, hayatın dönüm noktası ne? Evet, üniversiteden mezun oldu cevap veremem. Mesela yes ile başladığı için yardımcı fiille sorulmuş bir soru bulmam gerekiyor.
Did.
C'yi ben eledim.
Direkt hocam.
A seçeneği, did your brother grow up in London?
Londra'dan büyüdü senin kardeşin diyor.
Evet, büyüdü. Cevap alakasız oluyor, değil mi?
Hiç alakası hocam.
Evet, geçtim. B seçeneği, did your brother receive his diploma?
Diplomasını aldı mı diyor.
Evet.
Bu da olmaz bence hocam.
Aldı mı? Evet. Geçen sene mezun oldu.
Ha gerçi olur hocam. Çünkü bizim <laughs> normalde şey oluyor hocam. Mezun oluyorsun, diplomayı bekliyorsun biraz.
Bekliyorsun, aylarca bekliyorsun gibi.
Aklım oraya gitti.
Evet, tamam. Şimdi B oldu. B'ye bir işaret koyuyorum. D'ye bakayım ben. Did your brother get engaged last week?
Neydi hocam engage?
Engaged nişanlanmak.
Ha bu hiç alakası hocam.
Dolayısıyla bu çok alakası oldu. Doğru cevap Bursa.
Bursa.
Evet, ikinci soru. Which of the following completes the sentence?
Ne tamamlayacak hocam?
Hangisi cümleyi tamamlar bakalım. Michael Faraday, boşluk, electricity in eighteen thirty-one. He made our lives easier. Hayatımızı kolaylaştırdı diyor. He was very successful.
Çok başarılıydı diyor.
Successful, başarılı, çok başarılı. Peki elektriği ne yapmış olabilir? A. Discovered, discovered electricity.
Discovered olabilir, keşif diyor.
Keşif, elektriği keşfetti diyebilirim.
De, diyebiliriz.
Peki B'ye bakayım. Won electricity, won.
Kazandı diyor hocam. Elektriği kazanmak diye bir şey olmaz.
Olmaz. Won, win'in de bunun birinci hali win. Win, won, won.
Evet hocam.
Evet. Dolayısıyla ben B'yi eledim.
Eledim.
Şimdi C'ye bakıyorum. Took electricity.
Took neydi hocam?
Took, take'in ikinci hali.
Almak.
Almak. Evet, yani take birinci haliydi.
Evet hocam.
Took da ikinci hali. Dolayısıyla took electricity bir şey olmayacağına göre C de gitti.
C de gitti.
D'ye bakıyorum. Graduated.
Mezun oldu diyor hocam. O da gitti zaten.
O da gitti. Dolayısıyla doğru cevap Adana.
Adana'ymış hocam.
Discovered electricity. Elektriği keşfetti.
Keşif. Invite de hocam.
In, vent.
Invite miydi hocam? Bu da e, keşif, kaşif değil hocam.
Verb.
Buluş.
Bu verb. Discover, keşfetmek. Invent, icat etmek.
İcat etmek. Doğru hocam.
Hatırladın mı?
Doğru.
Peki icatla keşifin ne farkı var?
Ne farkı var hocam?
Ne farkı vardı? Discover dediğinde var olan bir şeyi buluyorsun.
Buluyorsun.
Şimdi invent de hiç olmayan bir şeyi buluyorsun.
Bak, deminden şimdiye geldi.
Süper hocam.
İcat ediyorsun yani, evet.
Evet hocam, uzun bir soru
Evet, paragraf sorularına dikkat ediyoruz, dikkatli okuyoruz. Şimdi bakalım önce soru neymiş? In this paragraph there is no information about Elizabeth Mason's.
hakkında diyor.
Evet, hangisiyle ilgili bilgi yoktur diyor paragrafta.
Yoktur diyor.
Bir okuyayım ben seçenekleri.
Olur hocam.
A. Birth and childhood hakkında.
Yani doğum ve çocukluğu hakkında, eğitim,
B. Education, eğitim hakkında. C. Achievement, başarıları hakkında.
başarıları,
D. Old ages, yaşlılığı ile ilgili, evet.
yaşlılık hocam.
Bakalım şimdi okuyalım paragrafı. My grandmother was a special person.
Çok özel biriydi ya, anneannem diyor.
Evet, çok özel bir insan. Her name was Elizabeth Mason. İsmi Elizabeth Mason. She was born in small town in mountains.
Elizabeth'miş hocam. In the mountains demiş hocam.
Evet, yani ne diyor? Küçük bir, evet, orada doğmuş.
Dağ köyünde.
In nineteen sixty.
bin dokuz yüz altmışta doğmuş hocam.
Evet, she dreamed to go to university And to be an inventor when she was a child.
Üniversiteye gitmeyi hayal ediyormuş. Bu işte icat yapmak istiyormuş.
Heh.
Hayali oymuş çocukken.
Evet, bir mucit olmak istiyor.
Evet.
Evet, çocukken öyle yapmak istiyormuş. She won a scholarship to go to university.
Scholarship ne demek hocam?
Neydi? Burs.
Ha, burs almış üniversiteye gitmek için.
Evet, burs kazanmış. Çok güzel. It was a milestone in her life.
Hayatının dönüm noktasıymış bu.
Evet, milestone dönüm noktası demekti. Çok güzel. She studied engineering at university.
Hocam mühendislik okumuş üniversitede.
Evet, and joined an international science competition.
Hocam bilim yarışmasına katılmış.
Evet.
Uluslararası bilim yarışmasına katılmış.
Güzel. With her friends, değil mi? Arkadaşlarıyla beraber.
Arkadaşlarıyla.
They invented a device that watered the flowers easily.
Hocam suları kolayca sulamaya yarayan bir e, şey icat etmişler.
Bir cihaz, bir alet yapmışlar, değil mi?
Cihat, evet.
Çok güzel. The jury gave them an honor award. Honor award.
Hocam onur ödülü vermiş jüri.
Onur ödülü kazanmış, değil mi? Çok güzel.
Evet.
And that was a great success for her and her friends.
Müthiş bir başarıydı diyor arkadaşlar ve onun için.
Çok güzel. Şimdi A seçeneği birth and childhood.
Yani normalde bu da olabilir hocam.
Bu var mı? Bununla ilgili bilgi var, değil mi?
Var.
Küçük bir köyde doğduğundan bahsediyor bin dokuz yüz altmış yılında.
Evet, hayallerinden bahsediyor.
Evet, dolayısıyla A seçeneği gitti.
Gitti.
Çünkü ben hangisi hakkında bilgi yoktur onu arıyorum.
Evet hocam.
B, education, eğitimi hakkında var mı?
Net var hocam.
Ne var mesela?
Kesin. Üniversiteye nereye gittiğini söylüyor. İşte başarılarından bahsediyor.
Çok güzel. Aynen. She studied engineering demiş zaten.
Demiş.
Çok güzel. Peki achievement?
Başarı da var hocam. Sonda işte onur ödülü alıyor.
Onur ödülü, arkadaşlarıyla beraber ödül kazanıyor. Dolayısıyla bu da gitti. Peki D seçeneği old ages, yaşlılığı hakkında bir bilgi yok, değil mi?
O yok hocam henüz.
Çok güzel. Dolayısıyla benim cevabım Denizli.
Denizmiş.
Evet, geldik yeni soruya. Choose the picture is related to the paragraph.
Hocam paragraf tamamlayan şeyi mi bulacağız?
Evet, paragrafı bize tarif eden fotoğrafı bulacağız.
Hangi fotoğraf veriyor?
Şimdi ne diyor mesela? My sister is a brilliant student. Brilliant.
Başarılı bir öğrenciymiş.
Başarılı, evet, çok parlak bir öğrenci. She got a scholarship to go to university.
Hocam bu da burs almış üniversiteye gitmek için.
Bu da burs kazanmış üniversiteye gitmek için. She graduated last week.
Geçen hafta mezun olmuş.
Evet, we joined her party.
Bir de parti vermiş hocam. Onlar da gitmişler.
Evet, partiye katılmışlar, mezuniyet partisi. It was great.
Süpermiş.
Great, evet, süper, muhteşem. Şimdi bakacağım, bir mezun birini arayacağım ben seçeneklerde. Bakıyorum A seçeneğinde öyle bir şey var mı?
Hocam yok.
Yok, burada mezunu yok değil mi? Peki.
Yani mezun olunca kupa vermiyorlar bizim burada.
Kupa almadık, aynen, hiçbirimize vermediler. B seçeneğinde var değil mi?
Var gibi hocam.
Cap var, eline diploması var. Peki C'de bakayım, C'de ne var?
Evlenmiş hocam mezun olunca, bu da değil.
Wedding. Değil mi? Neydi? Düğün neydi? Wedding.
Wedding hocam.
Peki D'de de
Ne yapıyor hocam? Ofiste.
ofiste. Aynen. Dolayısıyla bu da gitti. Doğru cevabım Bursa.
Bol.
Evet. Bir sonraki soru. Which of the following pictures show what Mary did after dinner?
Hangi fotoğraf diyor? Mary'nin yemekten sonra yaptığı şeyi gösteriyor diyor.
Evet, aynen. Yemekten sonra ne yapıyormuş? Bir bakalım paragrafa. It was Saturday yesterday.
Dün cumartesiymiş hocam.
Evet. Mary had an enjoyable day.
Güzel bir günü varmış.
Evet, enjoyable, eğlenceli, çok güzel.
Eğlenceli.
She went swimming with her friends in the morning.
Sabah arkadaşlarla yüzmeye gitmiş.
Aynen. Then they had lunch out and spent time together.
Hocam sonradan lunch'a gitmişler. Yani öğlen yemeğini, değil mi?
Evet, dışarıda yemişler.
Dışarıda yemişler ve sometimes Evet hocam.
Out, aha. Beraber zaman geçirmişler. Spend time together. Later they went shopping.
Alışverişe gitmişler daha sonra.
Sonra when she came home at four o'clock, she prepared a quick dinner for herself.
Hocam dörtte eve geldiğinde böyle kendisi için böyle hızlı bir yemek hazırlamış.
Hı hı. Evet, hemen çabucak bir şeyler hazırlamış. Mary was tired after dinner.
Yemekten sonra yorulmuş.
So she listened to music and surfed the net on her bed and slept.
Müzik. Hocam müzik dinleyip sonra da internette biraz takıldıktan sonra da uyumuş.
Süper. Yalnız güzel çevirme olur senden ha.
Şarkı güzel ama bilmiyoruz İngilizce.
Umarım hocam.
<laughs>
<laughs>
Peki şimdi yemekten sonra ne yapıyormuş? Son cümle.
Ha, bize yemekten sonra ne yaptığını soruyordu.
Evet, yemekten sonra dikkat ediyorum ona. Ne yapıyormuş? After dinner, son cümleye bakıyorum. She listened to music, surfed the net on her bed and slept.
Hocam müzik dinliyor.
Şimdi bakıyorum.
Hocam Denizli gibi duruyor. Çünkü Adana'da yüzüyor.
Denizli gibi duruyor. Evet.
O başta yaptığı bir şeydi.
Aynen öyle.
Kafeye o yine ortalarda yaptığı bir şey, lunch'a gitmişti.
Lunch out, evet, gitmişlerdi. E, B'de de yine prepare a quick dinner.
Yemek hazırlıyor.
Evet, olmuyor. Bana after dinner lazım. Dolayısıyla D seçeneği.
Denizli.
Güzel.
Evet hocam, yeni bir soru.
Evet, fill in the blank according to the table below.
Tabloyu takip ederek boşluğu dolduracağız hocam.
Evet, tabloya göre boşluğu dolduracağım şimdi. Bakayım ne varmış tabloda. Kate's life. Kate'in hayatı hakkında ne anlatıyor burada?
Hayatı.
Graduate from university.
bin dokuz yüz elli ikide üniversiteden mezun olmuş hocam.
Evet, started her career.
bin dokuz yüz elli üçte hızlı bir şekilde kariyeri başlamış.
Hemen başlamış. Evet. Got married.
altmışta evlenmiş hocam.
Evet. Received an award.
altmış üçte ödül mü kazandı?
Evet, ödül almış.
Ödül almış.
Güzel. Şimdi bakıyorum A seçeneğine. Kate started her career before she got married.
Doğru hocam, evlenmeden önce kariyeri başlıyor.
Güzel. A seçeneği doğru. Evet, A'ya ben şöyle bir tik koydum yanına.
Söyleyebiliriz.
Peki B'ye bakıyorum. Yine diğerlerinde muhakkak okuyorum bütün seçenekleri. Kate got married after she received an award.
Yanlış hocam, diyor ki ödül kazandıktan sonra evlen diyor. Halbuki en son ödül kazanıyor.
En son ödül kazanıyor. Güzel, tarihleri takip etmem lazım. B de gitti. Peki geldim C'ye. Kate graduated from university and started her career in the same year.
Aynı sene olmamış hocam. Diyor ki üniversiteyi bitirince hemen başladı işe diyor ama bir sene sonra başladı.
Aynen öyle. O da yok.
Bu da olmadı.
C de gitti. Peki geldim D'ye. Kate received an award five years after she graduated from university.
Hocam after five year, ha some five some muydu hocam ya, böyle ne demekti five year?
An award, uh, an award five years after, beş sene sonra.
Ha beş sene sonra diyor ki <laughs> ödülü kazandı diyor.
Hı hı. <laughs> Şimdi üniversiteden mezun oldu. Sonra beş yıl sonra da ödül aldı.
Diyor, bakıyoruz hocam, hemen hesaplıyoruz. elli ikide mezun olmuş.
elli ikide mezun olmuş. Ödül altmış üçte almış. beş yıl mı var?
altmış çok. on bir.
Dolayısıyla bu da gitti.
Yanlış.
Benim cevabım Adana. Ben bulmuştum zaten.
Adana'ymış.
Evet, güzel.
Hocam yeni bir soru ve hangisi cümleyi tamamlamıyor mu?
Evet, which of the following answers doesn't complete the sentence below? Hangisi cümleyi tamamlamaz? Yanlış olanı bulacağım yani. Peki ne diyor? Maria wanted to be a musician because...
Müzisyen olmak istiyor çünkü diyor.
Çünkü, bakayım A seçeneğini. Çünkü her parents played lots of instruments.
Ailesi fazlaca böyle enstrüman çalıyormuş. Bu olabilir hocam.
Bu olabilir. Dolayısıyla ben bunu eledim.
Bir sebep olabilir.
Çünkü bana yanlış seçenek lazım. B seçeneği, she was interested in music.
Hocam müzikle ilgiliydi diyor.
Hı hı.
Bu da olur.
Tabii. To be interested in neydi? Bir şeyle ilgili olmaktı.
İlgilenmek.
Ve isim gelecekti ya da verb ing, değil mi?
I N G.
Mesela I am interested in playing guitar gibi.
Gitar, evet hocam.
Evet, C seçeneği, she had a great talent in music.
İnanılmaz bir yeteneği varmış müzikte hocam.
Hı hı.
Bu da olur.
Bu da olur. Talent yetenek demekti. Güzel. Gitti. Peki son seçenek, she was bad at music.
Hocam hoşlanmıyormuş böyle müzik.
Bad at kötü olmak bir şeydi.
Kötüymüş ha, pardon.
Aynen, yani müzikte iyi değil, yeteneği yok anlamında.
Evet hocam.
Bunun zıt anlamlısı neydi? Good at.
Good at.
Değil mi? Mesela I am bad at music, I am good at music.
Müzik.
Yine isim gelecek ya da fiil gelecekse verb, ing gelecek peşinden.
Süper.
Evet, geldik diğer soruya. According to the information above, who talks about his or her education?
Diyor ki hocam, kim diyor konuşuyor education hakkında?
Education neydi?
Eğitim.
We don't need no education.
Evet, eğitimiyle ilgili hangisi konuşuyor diyor.
Konuşuyor.
Peki bakalım bunların hepsi neymiş? Lily's friends. Lily'nin arkadaşları.
Lil'in arkadaşlar hocam.
Bill ne diyordu? Ha, böyle sorularda isimlere lütfen dikkat edin. Kim neyi söylüyor? Seçeneklerde doğru cevabı işaretlemeniz için önemli. Dikkatli olmak lazım. Bill, I was born in London in two thousand seven.
Hocam Bill Oya iki bin yedide doğmuş olamaz Londra'da.
Niye? Öyle diyor.
iki bin yedi olsa şimdi kaç yaşında Bill?
Kaç yaşındasın sen?
Kaç yaşındasın sen?
Kaç yaşında? Neyse, o kadar detay beni ilgilendirmiyor. Şimdi bu education mı değil?
Doğru hocam. <laughs>
<laughs> Education mı değil mi?
Değil hocam.
Değil, tamam. Dolayısıyla Bill gitti. Bill hangi seçenekte? Bursa'da. Ben B'yi çizdim hemen.
B'yi eledik hocam.
Peki James'e baktım. James ne diyor? I got engaged last summer.
Engage neydi hocam? Mezun mu?
Nişanlanmak.
Nişan, ha, bunu hep unutuyorum ben.
Evet, graduate. Mezun olmaktı.
Hocam geçen yaz nişanlanmış, dolayısıyla bu da olmuyor.
Bu da education değil.
Değil.
James'i buluyorum. James'i de çizdim. Peki April ne diyor? I graduated from university last semester.
Hocam bizim insanımız April. Direkt onu seçiyoruz. Çünkü <laughs> geçen yaz diyor hocam.
Hı hı.
Ha, geçen sömestr diyor.
Semester'da mezun oldum.
Mezun oldum diyor.
Evet, April'a şöyle bir tik attım ben. Bakayım Dora ne demiş? Dora da I had a brilliant career.
Müthiş bir kariyerim var diyor arkadaşlarına hocam.
Evet, bu education hayatı değil ama.
Değil.
Eğitim değil yani. Bu da çizdi.
Arkadaşlarını kıskandırıyor biraz.
Dolayısıyla aynen benim cevabım Adana, April.
Adana'ymış.
Evet, what did Tom do before the concert?
Hocam Tom konserden önce ne yaptı diyor.
Ne yaptı diyor. Peki bakalım. What did you do last Saturday?
Tom'a soruyor dün ne yaptı?
Thomas cumartesi ne yaptın diyor.
Cumartesi ne yaptın diyor.
O ne diyor bakalım. I was very busy. Busy.
İnanılmaz meşguldüm diyor.
Evet, çok yoğundum, çok meşguldüm diyor. I did many things with my friends.
Arkadaşlarımla birçok şey yaptım.
Güzel. First, we played volleyball.
Önce diyor voleybol oynadık.
Ha? Then we went to the cinema and watched a comedy.
Hocam sonrasında sinemaya gidip komedi filmi izlemişler.
Evet. After that we had lunch at a cafe.
Ondan sonra da diyor kafeye gittik, yemek yedik.
Finally we went to a concert.
Ondan sonra da konsere gitmişler.
Hı hı. Sorun neydi? Before the concert.
Konserden önce ne yaptılar?
Evet, ne yapmış?
Lunch'a gitmiş hocam.
Evet, lunch'a bir kafede öğle yemeği yemişler.
Bakıyoruz yemek yemişler.
Hangisi seçeneklerden?
Adana gibi duruyor hocam.
Adana'da lunch zamanı değil mi?
Lunchtime.
Dolayısıyla benim cevabım Adana. Evet, geldik son soru. Which of the following doesn't have an answer above?
Cevap vermiyor diyor hocam.
Evet, hangisinin cevabı yok diyor yukarıda.
Yoktur diyor.
Peki bir okuyayım ben soruları. A seçeneğinde did he win any rewards?
Herhangi bir ödül kazandı mı diyor.
Evet, hiç ödül kazandı mı diye bir soru var. Peki B'de where did he start school?
Nerede okula başladı?
Nerede başlamış? How old was he when he died?
Öldüğünde kaç yaşındaydı demiş.
Güzel. Ve what are some of his works and rewards?
Onun e, işleri ve ödülleri neler diyor.
Evet, önemli eserleri, işleri ve e, ödülleri ilgili bilgi var. Peki bakalım neymiş? Bu bir biography, yani bir biyografi kimin? Ernest Hemingway.
Süpermiş.
Evet, bu kim? One of the great American twentieth century novelists.
Hocam yirminci yüzyıl Amerikan edebiyatının efsanelerinden diyor.
Aynen öyle, çok iyidir kesinlikle. Peki ne ile ilgili bilgi var? Birth, doğumu var değil mi?
Doğumu var.
Education, eğitim hakkında var değil mi?
Var hocam.
Ne diyor? River Forest High School. High School neydi?
E, lise mi hocam?
Evet, liseyle ilgili bilgi vermiş. Famous works,
Önemli işlerinden bahsetmişler.
onlardan bahsetmiş. Rewards, Evet, hangi ödülleri almış?
Ödüllerinden hocam ki Pulitzer kazanmış, Nobel almış, ölümü hocam.
Evet, Pulitzer almış, Nobel almış. Aha. Death. Ölüm tarihi de var. Peki şimdi A seçeneği did he win any rewards diye sorsam.
Kesinlikle bunun cevabı var hocam.
Var değil mi? Ne diyeceğim? Yes he did diyeceğim yani.
Did diyeceğiz.
Evet, almış ödül. Peki Bursa'da where did he start school?
Start yok hocam.
Güzel.
E, lise var ama nerede başladığını bilmiyoruz.
Evet. Onu bilmiyorum. Dolayısıyla ben buna bir soru işareti koydum. Şöyle dursun orada. Peki C seçeneği how old was he when he died?
Bunu da hocam doğum tarihi var, ölüm tarihi var. Biraz matematik hesabıyla ne zaman öldüğünü bulabiliriz.
Evet. Ne?
Kaç yaşında?
bin dokuz yüz altmış bir, bin sekiz yüz doksan dokuz.
Ben ona hiç girmedim hocam.
Dur bakayım.
Kafalar karışık biraz.
altmış iki olabilir mi?
Muhtemelen hocam.
Peki C de gitti. Bunun cevabını buldum. D seçeneği. What are some of his works and rewards?
Hocam bazı işleri de var, ödülleri de var. Dolayısıyla bunun da cevabı var.
Dolayısıyla buna cevabı var. Ama Bursa'nın cevabı yok. Nerede okula başladığını bilmiyoruz.
Yok.
Lise hakkında bilgi vermiş sadece.
Kesinlikle hocam. Hocam süper, bitirdik mi soru çözümünü?
Bitti. Üçüncü ünitenin soru çözümleri bitti.
Ama tekrar gelecek böyle videolar.
Evet evet gelecek.
Ve de arkadaşlar eğer anlamadığınız bu sorularda bir şey varsa hocam geriye dönüp bizim konu anlatımlarımızdan bakın diye tavsiye ediyorum.
Evet. Aynen öyle.
Ve de bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın ve beğendiyseniz beğenmeyi de unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.
Hoşça kalın.